Bu videomuzda sizleri hala kırılamayan bir rekorun maçına götürmek istiyoruz. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç sezonunda oynanan Fenerbahçe Karşıyaka karşılaşmasındayız. Ligin on dördüncü haftasında oynanan bu mücadeleye Sarı Lacivertliler lider Kocaelispor'un beş puan gerisinde beşinci sırada çıkıyor. Küme düşme hattının hemen üstünde yer alan Karşıyaka ise on altı takımlı ligde on ikinci sırada. Sizleri daha fazla bekletmeden bu tarihi karşılaşmaya götürelim. Türk futbolunun unutulmaz hakemlerinden Sadık Deda'nın beş yüzüncü maçına çıktığı karşılaşma altı Aralık bin dokuz yüz doksan iki günü Fenerbahçe stadındaydı.
Maçı Sadık Deda yönetiyor. Şu anda ekranda gördüğünüz yardımcılıklarını İlhami Kaplan ve Metin Suya Bakan yapıyor. Kendisine bir şilt verildi. Ee, ve bu şiltin esprisini size anlatayım hemen. P T T Kırşehir üçüncü Lig mücadelesi bin dokuz yüz yetmiş ikide yapılan bir maçtı bu. O gün başladı Sadık Deda maç yönetmeye. Bugüne kadar bin doksan iki maç yönetti. Türkiye liglerinde ise bugünkü beş yüzüncü maçı.
Teşekkür ederim.
Evet, nasıl bir duygu taşıyorsunuz?
Mutlaka beş yüze ulaşmanın bir heyecanı var tabii. beş yüz müsabaka bayağı fazla, adedi fazla.
Fazla tabii.
Böyle bir şeye yanaştığım için kendimi mutlu ediyorum.
Evet, daha binlerce müsabaka dileyelim. Ne dersin?
İnşallah, inşallah.
Hakem Sadık Deda yan hakemlerine baktıktan sonra şu anda maçı başlatıyor. Ümit, Tanju bekliyor. Sağ tarafa verdi. Oradan İlker süratli gidiyor ceza alanında. Tehlikeli bir pozisyon, gol pozisyonu. Ortaladı Tanju, gol pozisyonu. Vurdu ve gol! Tanju golünü atıyor. doksan sekiz gün sonra Tanju nihayet gole ulaşıyor. Dakika on altı, ekranda Tanju'nun büyük sevinci. Arkadaşları sadece bu Fenerbahçe'nin golünü değil, Tanju'nun doksan sekiz günden beri suskunluğunu kutluyorlar. Fenerbahçe bir sıfır galip durumda. Kaleci Yüksel üzgün. Tanju on altıncı dakikada durumu bir sıfır yapıyor. Bakınız tekrar seyrediyoruz. İlker gol pozisyonu demiştim size. Çok güzel ortaladı. Arkadan Tanju geldi. Çok dikkatli ve hiç kimsenin ulaşamayacağı bir köşeye topu bırakıyor. Böylece on altıncı dakikada Fenerbahçe Tanju'nun golüyle bir sıfır galip duruma yükseliyor. Tekrar seyrediyoruz. Bilinçli bir gol. Başarılı çalımlar atıyor bugün Muharrem. Ama son anda Nuri ayak koydu. Top yine Karşıyaka'da. Ekranda Muharrem'i gördük. Karşıyaka hata sürüyor. Cihat'tan bir orta. Ceza alanında Erhan tehlikesi. Şut ve gol! Evet, Erhan tehlikesi aynı zamanda da golü getirdi. Şu anda durum bir bir.
Karşıyakalıların sevinci ve Erhan'ın sevinci. Kazım Admış memnun. Beraberliği sağlıyor Karşıyakalılar. Dakika yirmi iki değerli seyirciler. yirmi ikinci dakikada gerilerden yapılan çapraz bir ortayı çok iyi değerlendirdi. Bakın tekrar seyrediyoruz. Bir kafa pasıyla Fenerbahçe defansından bir kafa pasıyla top Erhan'a düşüyor. Golü tekrar seyrediyoruz. Erhan vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Dakikalarının son saniyeleri hatta hatta bitti de evet bakınız kırk beş dakika bitmiş, on yedi on sekiz saniyeler ilerliyor. Uzatmalar oynanıyor. Fenerbahçe için çok önemli bir şans bu. Bu iyi kullanıldığı takdirde Sarı lacivertli takım soyunma odasına iki bir galip gidebilir. Ama tabii çok kolay da bir pozisyon değil. Tanju'dan ve kalecinin bacağının arasından geçti. İçeride gol. Tanju'nun ikinci golü, büyük bir sevinç. Gol Tanju ve durum iki bir değerli seyirciler. Evet. kırk beşinci dakikada diyeceğiz buna. Ekranda üzgün Taygun ve kaleci Yüksel. Başarılı bir free kick atışı kullandı Tanju. Kaleci Yüksel bacağının arasından topu içeriye aldı. Yılların golcüsü Tanju, işte tekrar atışı seyrediyoruz. Fenerbahçe bu pozisyondan yararlanırsa soyunma odasına iki bir galip gidebilir demiştim. Yüksel'in bacağının arasından içeriye geçti top ve Fenerbahçe şu anda iki bir galip durumda. Bakınız bir de buradan seyredelim. Tanju vuruyor ve Yüksel bacak arasından topu alıyor. Top çizgiyi geçiyor. İkinci müdahalede artık gol çoktan olmuş. Müjdat ve faul atışını kullanıyor şimdi Karşıyaka Muharrem'le. Ceza alanında Altay, evet ceza alanında bir Karşıyaka tehlikesi var diyecektim. Recep'i birdenbire Altay'ın karşısında gördük ama Altay uzandı ve tehlikeyi önledi. Şimdi çok güzel bir pas attı Gerson. İlker süratle gidiyor ceza alanına, kaleciyle karşı karşıya. Gol pozisyonu ve hakem Sadık Deda penaltıyı gösteriyor. Hakem Sadık Deda penaltıyı gösteriyor. Kalecinin müdahalesinde bir penaltı var. Dakika yetmiş iki buçuk tam tamına ve bir penaltı, bakınız tekrar seyrediyoruz. İlker süratle gidiyor, arkadan müdahale var ve kalecinin ayağını uzattığı anda İlker kendini yerde buluyor ve hakem Sadık Deda penaltı diyor. Kazım Admış üzgün, Bengloş biraz kendinden emin, rahatladı. Çünkü penaltıyı, penaltıyı Tanju kullanacak. Seyirciler bekliyorlar. Tanju bugün iki gol attı. Bu penaltı atışını da kullanabilirse doksan sekiz gün sonra üçüncü golünü tamamlamış olacak. Yılların golcüsü ve Avrupa Gol Kralı unvanını altın, gümüş ve bronz ayakkabı olarak alan Tanju geldi, vurdu ve topu filelere gönderdi. Gol, Fenerbahçe üç bir galip durumda ve gene Tanju, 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 Tanju. on altıncı dakikada Tanju, kırk beşinci dakikada Tanju ve yetmiş sekizinci dakikada gene Tanju. Fenerbahçeli seyircilerde büyük bir coşku var ve sarı lacivertli takım Tanju'nun üç golüyle üç bir galip durumda. on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte doğan Tanju, şu penaltı golünü tekrar seyredelim. Tanju topun üstüne geliyor ve klasik atışını yapıyor. Top filelerde. Tekrar Tanju. Evet, klasik bir Tanju vuruşu. Fenerbahçe üç bir galip. Değerli seyirciler, on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte doğdu Tanju ve Avrupa'da Müller'le birlikte en büyük ünvana ulaştı. Yılların Batı Alman futbolcusu, Batı Almanya idi o zaman, Batı Alman ve Doğu Almanya ayrıldığı için söylüyorum. Müller iki altın, bir gümüş, bir bronz aldı. Tanju ise bir altın, bir gümüş, bir bronz kazandı. Bu iki futbolcunun dışında başka hiçbir Avrupalı futbolcu böyle büyük bir performans göstermiş değil. Evet, bir Karşıyaka hata var. Karşıyakalı Ziya, tehlikeli bir atak. Ceza alanında sert şut vuruyor ve Altay Altay topu şu anda kornere gönderiyor. Tam çizginin üzerinden geldi top. Sekti. Çizginin üzerinden sekti ve top Karşıyaka'da. Yaşar'ın ortası, ceza alanında tehlike. Altay bugün başarılı oluyor ve yakın mesafeden çok sert bir şut Recep'ten, top avuta gidiyor. Ekranda Novak. Novak. Ümit. Ümit ceza alanında. Kaleye doğru gönderiyor. Tanju'nun kafası ve gol. Tanju'nun kafası ve gol. Tanju'da müthiş bir patlama var. Tanju'nun dört golü birden. Fenerbahçe dört bir galip durumda. Tanju sustu sustu, bugün golleriyle konuşuyor. İşte Tanju büyük bir sevinç içinde. Tanju'nun dördüncü golü, Fenerbahçe'nin dördüncü golü. Büyük bir sevinç içinde Tanju. Bugünkü maça başlarken Tanju'nun ligde sadece iki golü vardı. Şu anda Tanju'nun ligde altı golü birden oldu. Büyük bir sevinç Fenerbahçeliler tarafından yaşanıyor. Bakınız golü tekrar seyrediyoruz. Ümit çaprazdan sertçe vuruyor. Tanju topu avuta bırakmıyor. Sert bir kafa ve top filelerde. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Tekrar seyrediyoruz. Gerçekten Tanju bugün bütün klasik gollerini gösteriyor bize. Oğuz, Arif, Arif, Arif ceza alanında kaleciyle karşı karşıya. Son anda Muharrem ayak koyuyor ve korner.
Aynı şekilde Ülken de öyle. Karşıyaka'dan aldı sarı lacivertler bu futbolcuyu. Arif başarılı bir grafik çizdi. Ülken de Fenerbahçe'yi ısınmaya çalışıyor. Tanju göğüsle indirdi. Şut ve top filelerde gol. Tanju'nun beşinci golü. Tanju'nun beşinci golü. Müthiş bir gol. Tanju beşinci golünü atıyor ve Ümit'i sevinçten kucaklıyor. Novak, Oğuz hepsi gelip golcüyü alkışlıyorlar. Seyirciler büyük bir mutluluk içinde. Fenerbahçe beş gol birden attı. Fenerbahçe mi, Tanju mu? Evet, hem Fenerbahçe hem Tanju diyeceğiz. Kazım Admış şu anda üzgün. Çünkü gayet başarılı bir futbol oynadı Karşıyaka ama Tanju'nun gollerine mukabelede bulunamadılar. İşte tekrar bu müthiş golü seyrediyoruz. Top Tanju'ya geliyor. Göğüsle indiriyor Tanju. Solunu çıkartıyor ve şu anda kaleci Yüksel'in yine yapacağı bir şey yok. Tanju'nun beşinci golü. Dakika yetmiş dokuz, işte Tanju vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Durum beş bir. beş gol birden Tanju'dan. Tanju'nun ligde yedi golü oldu değerli seyirciler. Top gene sarı lacivertli takımda. Arif kesti geriye. Gerson, Gerson şut pozisyonunda çok sert şut ve gol! Fenerbahçe altı bir galip durumda. Gerson'un ligde yedinci golü. Durum altı bir. Gerson'un büyük sevinci var. seksen ikinci dakikadayız. Şu anda da Gerson seyircilerle mutluluğunu paylaşıyor. Müthiş bir şuttu. Gerson'un golüyle Fenerbahçe altı bir galip durumda ve Gerson'un ligde altıncı golü. Tekrar seyrediyoruz. Gerson'un ligde yedinci golü. Evet, şu anda yedinci gol oluyor değerli seyirciler. Ligde altı golü vardı Gerson'un. Tekrar tekrar seyrediyoruz, bakınız. Top geliyor, düzeltiyor. Çok sert vuruyor köşeye doğru. Ve Fenerbahçe'yi altı bir galip duruma yükselten sayıyı kaydediyor Gerson. Gerson kapıyor topu. İlker. Turan. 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 İlker. İlker. Ardından Turan geliyor, ceza alanına iniyor Turan. Ve hakem Sadık Deda bir penaltı daha veriyor. Hakem Sadık Deda bir penaltı daha veriyor. Dışarıda diye itiraz ediyorlar. Sadık Deda penaltı kararını verdi. Atışı yine Tanju mu yapacak? Bir gol daha atacak mı Tanju bilemiyoruz. Bakınız tekrar seyrediyoruz. Turan ceza alanına geliyor. Şu anda indiriliyor. Pozisyona itiraz ediyor Karşıyakalılar. Müdahale dışarıda diyorlar. Hakem Sadık Deda penaltı kararını verdi. Bengloş heyecan içinde bekliyor. Fenerbahçe altı bir galip durumda. Ünlü golcü Tanju topu dikti. Atışını yapmak üzere, elleri belinde.
Tanju eğer bugün şu anda bir gol daha atarsa bir rekor yapacak. Bir maçta altı gol birden. Yüksel kalede bekliyor. Tanju gerekli morale kavuştu. Dakika seksen sekiz. Tanju topa geliyor. Vuruyor ve gol! Tanju'nun yedinci golü değerli seyirciler. Fenerbahçe'nin yedinci golü, Tanju'nun altıncı golü. Fenerbahçe yedi bir galip durumda. Fenerbahçe yedi, Karşıyaka bir ve Tanju'nun ligdeki altıncı golü. Gene Tanju, devamlı Tanju. Tanju bugün altı gol birden kaydetti ve birdenbire gol krallığında ben de varım dedi. İşte bakınız şu anda Tanju'nun yine penaltısı. Kaleci Yüksel sola gidiyor, top sağdan filelere giriyor ve böylece Fenerbahçe yedi bir galip duruma yükseliyor. Tanju'nun Tanju'nun altıncı golü tekrar seyrediyoruz. İşte Tanju, dakika kırk beş Tanju, dakika yetmiş üç Tanju, yetmiş sekiz Tanju, yetmiş dokuz Tanju, yetmiş üç Tanju, yetmiş dokuz Tanju, seksen iki Gerson ve seksen sekiz Tanju. Fenerbahçe yedi, Karşıyaka bir ve müsabaka sona erdi. Hoşça kalın.
Tanju Çolak attığı altı golle bir lig maçında bugüne kadar hala kırılamayan rekorun sahibi oluyordu. Türk futbol tarihinin oynadığı maç sayısına göre gol ortalaması en yüksek oyuncusu olan Kral, kırdığı bu rekorla tarihteki yerini alıyordu.